Grafik Türk'ten herkese merhaba. Sıfırdan After Effects öğrenme serimiz devam ediyor. Bu videoda en basit haliyle nasıl render alabileceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Basit bir animasyon yaparak projemizi hazırlamıştık. Peki bunu nasıl yazdıracağız ve nasıl bir video çıktısı olarak alacağız? Bunun için iki seçeneğimiz bulunuyor arkadaşlar. Birincisi After Effects üzerinden bunu direkt yapabiliriz. İkincisi ise Media Encoder kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Tabi bunların arasında farklar var. Bu farkları da isterseniz beraber birer birer yaparak gözlemleyelim. Öncelikle arkadaşlar şuraya bir work area end eklemiştik. İstersen ben bunu bu şekilde yazdırabilirim. Bu çalışma alanımın sonuna kadar yazacaktır. Bu boş alanı yazmayacaktır. Ama istersem şu işlemi de yapabilirim. Geleyim buraya, saniyesine bakayım bunun. 3.42 saniye. Şöyle de yapabilirim. Composition sekmesine tıklıyorum. Buradan Composition Settings ayarlarına giriyorum. Ve burada 10 saniye olarak yazdığım değeri ne kadar yapıyorum? 3.41 yapalım. Şöyle yapıyorum. Ne yapıyorum? Buraya 0,3 3 saniye 41 saniyesi. OK'ye tıkladığım zaman gördüğünüz gibi çalışma alanım zaten sona doğru dayandı. Evet, bunu bu şekilde de yazdırabiliriz. İlk bahsettiğim şekilde de yazdırabiliriz. Tercih tamamen size kalmış. İlk olarak yazdırma işlemimizi After Effects üzerinden yapalım. Bunun için geliyorum arkadaşlar. Composition, Composition'dan Add to Render Queue seçeneğine tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi altta benim, şunu sileyim hatta. Bununla işim yok. Altta benim Render Queue'm açıldı. Burada ilk seçenek Render Settings. Buraya tıkladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kalite ayarlarını değiştirebilirim. Ben burada en iyi kaliteyi seçiyorum. Best'i seçiyorum. Onun dışında video boyutumla oynamıyorum. Daha sonrasında bu alana hızlı bir şekilde OK diyorum ve diğer seçeneğimize geçiyoruz. Output Module. Buna da tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir pencere açıldı. Burada farklı seçeneklerimiz var yazdırmak için. Burada bir video çıktısı almak istiyorum. Bunun için burada neyi seçiyorum? AVI'yi seçiyorum. AVI'yi seçtikten sonra bu RGB ayarını olduğu gibi bırakıyorum. Bunu daha sonra size göstereceğim. Burada şeffaf videolar yazdırmamıza yardımcı olan seçenekler de var. Bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Şu an için bize gerekli olan RGB.
Bunun dışında ses, videoda sesimiz yoktu. Ses ayarlarımız da böyle kalıyor. OK'ye basıyorum. Diğer seçeneğimize hızlıca geliyorum, tıklıyorum. Burada da dosyamızı nereye yazdıracağız? Ben masa üstüne yazdırmak istiyorum. Burada ismim proje AVI olarak kalsın. Dosyamız zaten AVI dosyasıydı. Kaydet diyorum. Daha sonra buraya gelip sağ taraftaki render butonuna tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi mavi çizgi ilerliyor ve render alma işlemim başlıyor. Bu artık tamamlandı. Şöyle gelelim, masa üstümüzde görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi video çıktımızı aldık. Ancak bu dediğim gibi bir AVI dosyası. Şimdi Media Encoder yardımıyla daha farklı bir şekilde MP4 yazdıralım. After Effects'imi açtım. Buradan arkadaşlar tekrardan Composition seçeneğine tıklıyorum. Burada şimdi ne yapmam gerekiyor? Add to Adobe Media Encoder Queue seçeneğine tıklıyorum. Şunu da silelim. Kafanız karışmasın. Burada arkadaşlar hash 264 MP4'ü simgeler. MP4'ün kodudur. Burada direkt şuradaki eşleşme kaynağını tıkladığım zaman bir panel açılıyor bana. Buradan format değiştirebilirim. Burada biz ne istiyorduk? MP4 formatında yazdırmak istiyorduk. Bunun dışında farklı formatlar da tercih edebilirsiniz. Hazır ayara geliyorum. Tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok seçenek sunuyor bize. Bu seçeneklerin içinde YouTube videolarınızı da yazdırmanız için SD, HD, Full HD gibi farklı farklı seçenekler görebilirsiniz. Ben burada yüksek hız bitini kullanacağım arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Daha sonrasında projemi nereye çıktısını almak istiyorum. Onun için de çıktı adı yazan yere tıklıyorum. Buradan proje adımı belirleyebilirim ve nereye kaydedeceğimi seçebilirim. Bunu da masa üstüne kaydedelim. Kaydet butonuna tıkladım. Daha sonrasında burada istersem farklı kalite ayarları da yapmam mümkün. Ancak ben hazır ayarları kullandığım için şu an bunların hiçbiriyle oynamıyorum arkadaşlar. Tamam'a basıyorum. Tamam'a bastıktan sonra projemizin masa üstüne kaydedileceğinden emin oldum. Burada görmüş olduğunuz gibi kuyruğu başlat logosu var. Yeşil bir tane play butonuna benzeyen butonumuz var. Buna tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz üzere yazdırma işlemimiz başladı. Bunun çıktısı da şu anda tamamlandı. Bunu da kapatalım. Şunu da indirelim. Şimdi şöyle görelim arkadaşlar. Bu AVI dosyamız, bu da MP4 dosyamız. İkisinin arasındaki farkı incelemek istersek şöyle yapalım aslında. Proje MP4'ü de açalım. Gördüğünüz gibi video olarak arasında hiçbir fark yok. Aynı videoyu aldık.
Bunun arasındaki farkı size şöyle göstereyim. Sağ tıklayayım buradaki AVI'ye. Özellikler diyelim. Bunu Adobe After Effects'in kendisiyle yazdırmıştık. Bunu da MP4'ümüzde Media Encoder'la yazdırmıştık. Buna da sağ tıklayalım. Özellikler diyelim. Şöyle geldim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, AVI olarak yazdırdığımız dosya 1.28 GB. Bunu internete yüklememiz gerçekten ölüm. Hele Türkiye şartlarında kullandığımız bir internetse gerçekten ölüm. Tamam, daha kaliteli ama hemen hemen aynı kaliteye yakın bir MP4'üm de benim sadece diskteki boyutum 924 KB. Yani oldukça düşük bir dosya. Saniyeler içerisinde ben bunu istediğim sosyal medya hesaplarına ya da bir arkadaşıma transfer etmek istiyorsam istediğim gibi hızlı bir şekilde gönderebilirim. Ancak bu AVI oldukça büyük bir boyut olduğu için internet üzerinde kullanıyorsak bu pek tercih edilecek bir seçenek değil. Bu nedenle internet üzerinde kullanacağınız dosyaları Adobe Media Encoder programı yardımıyla yazdırmanız sizin için her zaman faydalı olacaktır. Şimdi bunları kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yazdırma işlemimiz bu kadar basit. Bunun dışında farklı yazdırma işlemlerimiz olacak. Onlar için de daha ilerleyen derslerde sizlere tek tek inceleme yapacağız. Bazı durumlarda burada Media Encoder kullanmalıyız. Bazı durumlarda Adobe After Effects'i kullanmalıyız. Böyle seçeneklerimiz var. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bu eğitimin devamını kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar.